Merdan Yanardağ, Türkiye'nin üç yolu. A K P sadece bir İslamcı örgüt ve iktidar olmanın çok ötesine geçen oyluma sahip bir siyasal harekettir. İslamcı örgüt ve akımların, tarikat ve cemaatlerin büyük bölümünü birleştiren kapsayıcı bir pasif karşı devrim hareketidir. Bu kavramı ortaya atmamın nedeni açık şiddet kullanmadan iktidarı ve devleti ele geçirme yöntemine ilişkin bir siyaset tarzına vurgu yapmaktır. Antonio Gramsci'nin geliştirdiği pasif devrim kavramından hareketle ürettiğim, onun ima ettiği anlama yakın bir ifadedir. Belli bir toplumsal desteği arkasına alan gerici ya da faşizan bir gücün, kurulu düzenin güçten düştüğü ve kurumsal çözülmenin yaşandığı dönemlerde gerçekleştirdiği siyasal bir dönüşüm olayıdır. Daha çok kendisini savunma araçlarını yitiren ya da bu araçları oluşturamayan demokrasiler veya parlamenter rejimlerin imkanlarını ve araçlarını kullanarak iktidarı ele geçirmektir. Dahası devleti içeriden fethetmek ve dönüştürmektir. İktidarı ve devleti pasif bir karşı devrimle ele geçiren İslamcı hareket, Türkiye'ye hem farklı bir yön önermekte hem de bu yönü iktidar araçlarını kullanarak topluma dayatmaktadır. Ülke evrensel hukuk ilkelerinin geçerli olmadığı, anayasasız, yasasız, hatta kuralların işlemediği bir dönemden geçmektedir. İş adamı Osman Kavala'nın haksız ve hukuksuz bir şekilde dört yıldır hapiste tutulması, Selahattin Demirtaş'ın sadece siyasal değil, kişisel bir kin sebebiyle de hapse atılmasının nedeni budur. Akademik bir kavramsallaştırmayla neopatrimonyal sultanizm denilebilecek bir geçiş dönemi söz konusudur. Daha net bir ifadeyle ülke İslamcı faşizan bir rejimin inşa sürecini yaşamaktadır. Özetle Türkiye'nin geçen yüzyılın başında bir devrimle girdiği yolda sert bir kırılma ve makas değişikliği yaşandı. Toplum yön duygusunu yitirdi. Ülke bu durumun yarattığı şiddetli bir gerilim hattında salınmaya başladı. Bu anlamda Türkiye geçen yüzyılın başında olduğu gibi yine büyük ve benzer bir tarihsel kavşakta duruyor. Ülke ve toplum bir kez daha yön belirleme sorunuyla karşı karşıya. İslamcı karşı devrim sürecinin hedeflerine büyük ölçüde ulaştığı Türkiye, bir önceki yüzyıldan devraldığı siyasal, kültürel, ideolojik ve toplumsal sorunlarla boğuşuyor. Türkiye'nin bu yükle yoluna devam etmesi mümkün değil. Geçen yüzyılın başında Osmanlı İmparatorluğu çözülürken Yusuf Akçura, ünlü Üç Tarzı Siyaset kitabını yazmış ve ülkenin önündeki seçenekleri göstermişti. Akçura, ülkenin önündeki olası çıkış yollarını tanımlayarak olasılıkları ortaya koymuştu. Yusuf Akçura'nın gösterdiği ve zaten bir fikir akımı olarak yaşamın içinde olan yollardan biri de uluslaşma ve burjuva devrimiydi. Akçura bunu Türkleşmek diye kavramsallaştırmıştı. Kendisi de bu aydınlanma ve modernleşme çizgisinde duruyordu.
Bir ulus kuruculuğu anlamındaki bin dokuz yüzlerin aydınlanmacı ve modernleşmeci demokratik Türkçülük akımıyla bugünün tutucu, gerici, etnik, ırkçı ya da şovenist milliyetçilik kavramı arasında hiçbir benzerliğin olmadığını belirtmek gerekiyor. Akçura'nın Osmanlı aydınlarına ve topluma önerdiği diğer iki yolsa Osmanlıcılık ve İslamcılıktı. Siyasal ve entelektüel tarihimizin en parlak yapıtlarından biri olan Yusuf Akçura'nın Üç Tarzı Siyaset kitabıyla düşünsel ve toplumsal bir kargaşa yaşayan köhnemiş bir imparatorlukta büyük bir sadeleşme sağlamış, aydınlara ve topluma bir yön işaret edilmişti. Osmanlı ya seküler bir kamu düzeni oluşturarak Hristiyan halkları da içerecek şekilde çok dinli ve çok milliyetli bir imparatorluk olarak birliğini koruyacak ya da Müslüman halklardan oluşan bir din devletine evrilerek doğuya çekilecek veya imparatorluğun kurucu unsuru Türklere yaslanarak aydınlanmacı bir atılımla modern bir ulus kuracaktı. Türkiye, yüzyılı aşkın bir süre sonra yine benzer bir kavşakta duruyor. Somut durumdan yola çıkarsak eğer, Türkiye'nin önünde bugün üç çıkış yolu bulunuyor. İslamofaşizm, Cumhuriyetçi restorasyon ve devrimci cumhuriyet. Şimdi bunlara sırasıyla bakalım. Birinci yol İslamofaşizm. Aynı zamanda yakın bir tehditte olan birincisi, daha önceki çağın değerler dünyasından beslenen, modernleşme dinamiğine direnen Osmanlı gericiliğinin devamı sayabileceğimiz İslamcı yoldur. Bu yol, İslam'ın şeriatıyla Osmanlı Türk aydınlanmasının başlangıç varsayımları ve Cumhuriyet'in kuruluş ilkeleri arasında bir ortalama almayı hedefliyor. Bu, kamusal yaşamın akıl ve bilimden çok görece yumuşatılmış şeriat kuralları tarafından düzenlendiği, içine kapalı ve totaliter bir ülke demektir. Türkiye on iki Eylül iki bin on referandumundan itibaren bu yola girmiş bulunuyor. Birinci Cumhuriyet'in tasfiye edildiği bir rejimdir. Seçim sandığının biçimsel olarak korunduğu bir hurma cumhuriyetidir. Bu yol siyasal İslam'ın kayıtsız şartsız egemen olduğu, laikliğin bütünüyle tasfiye edildiği, devletin ve toplumsal yaşamın Sünni İslam'ın şeriatı ya da Emevi ideolojisi tarafından belirlendiği daha karanlık bir yola da açılabilir. Aklın ve bilimin dışlandığı, inanç merkezli bilgi anlayışının egemen olduğu bir toplumsal ve siyasal düzendir. Modern dünyadan kopan ulemanın ve dinci sermayenin totaliter diktatörlüğüdür. İslamofaşist bir rejimdir. Ancak Türkiye'nin sosyolojik yapısı, tarihsel birikimi, inanç haritası ve kültürel dokusu itibarıyla içine sığamayacağı ya da sığmakta çok zorlanacağı tek yol da budur. O nedenle toplumsal barışın bozulacağı acılı, çatışmalı ve maliyeti en yüksek yoldur.
Ancak yakın tehdit oluşturan ve ciddi bir mesafe alınan bu yol en güçlü seçeneklerden biridir. Bu yol Osmanlı Türk modernleşmesi ve aydınlanmasına karşı gelişen yüz yıllık bir gerici direnişe ve karşı devrim hareketine yaslanmaktadır. Ülkeyi ve toplumu iç savaşa sürükleme potansiyelini içinde taşır. Yeni Gladio diyebileceğimiz paramiliter Sadat gibi yapılanmalar bu amaca hizmet etmektedir. İkinci yol Cumhuriyetçi Restorasyon. En güçlü seçenek olan bu yol bin dokuz yüz sekiz ve bin dokuz yüz yirmi üç devrimlerini kendi temelleri üzerinde yeniden üretecek cumhuriyetçi bir restorasyon yoludur. Modernleşmeci ve aydınlanmacı, aklı ve bilimi yeniden toplumsal ve siyasal yaşamı düzenleyen eksen olarak belirleyen yoldur. Batıcı büyük sermayenin de son dönemdeki çıkışlarıyla bu yolu desteklediği anlaşılıyor. En güçlü seçenek gibi duran bu yol sanılanın aksine zor ve çatışmalı bir çizgide ilerleyecektir. Çünkü ikinci yol devrimci niteliklerini az da olsa koruyan bir burjuva sınıfının varlığını gerektirir. Ancak yirmi birinci yüzyılda böyle bir sınıf, devrimci niteliklerini koruyan bir burjuva hareket pek yoktur. Daha çok seküler değerlerin ve yaşam alanlarının korunmasını isteyen ancak gerektiğinde bir önceki çağın egemen sınıfları ve değerleriyle de uzlaşan bir burjuva sınıfı söz konusudur. Bu sınıf esas olarak kapitalist sistemin istikrarından başka bir kaygıya sahip değildir. Bu sınıfın modernist talepleri bile söz konusu kaygıya dayalıdır. Türkiye'nin ikinci yola girmesini güçlendiren etkenlerden biri de batıcı burjuvaziye rağmen toplumun güçlü bir şekilde bu tercihe yönelmesi olacaktır. Bu olasılık giderek güçlenmektedir. Bu yol demokratik de olsa burjuva cumhuriyetinin sınırlarını aşacak, toplumcu ve devrimci bir seçeneğin oluşturulamadığı koşullarda ülke solunun önemli bölümünü de bir siyasal vakum gibi içine çekecektir. Üçüncü yol devrimci cumhuriyet. Eşitlikçi, aydınlanmacı, laik ve toplumcu demokrasiye dayalı devrimci cumhuriyet seçeneği üçüncü ve toplumsal kurtuluşu sağlayacak tek yoldur. Gericilikle yüz yıllık tarihsel hesaplaşmayı kesin şekilde tamamlayacak ve burjuva cumhuriyetini aşacak biricik yoldur. Başka bir yaklaşımla yüz yıllık aydınlanma ve modernleşme sürecini Türkiye ilericiliğini bütün mantıksal sonuçlarına ulaştıracak seçenektir. Bu yolu açacak strateji, Türkiye gericiliğiyle tarihsel hesaplaşmayı tamamlamayı ve bu hesabı kapatmayı sağlayacak devrimci bir geçiş siyasetidir. Bunun için Türkiye'nin ilerici, aydınlanmacı ve laik damarıyla buluşan, tarihindeki bütün devrimci birikimini içeren bin dokuz yüz sekiz devrimini ve bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet atılımını kendi projesinin ve tarihinin bir parçası haline getirerek aşan bir perspektife ve programa ihtiyaç vardır. Şimdilik en zayıf seçenek ve girilme olasılığı en düşük yoldur. Şimdilik. Merdan Yanardağ.